Bursa'daki iki günlük programımız öncesinde hem ülkemiz gündemiyle hem de Bursa ile ilgili genel bir değerlendirme yapmak üzere ben karşınızdayım. Gerçi ülke gündemimizle ilgili çok bir şey söylemeye gerek yok. Her şey ortada. Yani sokağa çıktığınızda iki üç vatandaşımızla görüştüğünüzde ülke gündeminiz, gündemi hakkında bilgi sahibi olmanız mümkün. Ülkemizin üzerine çöken bu kara bulutlar ülkede yaşayan herkesi çok daha karamsar yaptı maalesef. İktidarın tahammülsüzlüğü ve baskıları bir yandan, ekonomik kriz bir başka taraftan toplum bu kasvet karşısında iyice bunaldı. Korkunun egemen olduğu bir siyaset anlayışıyla ülkeyi yönetmeye çalışıyorlar. Öğrenciyseniz, öğrenci sisteme baş kaldıran adam demektir. Sayın Genel Başkanımız çok güzel bir şey söyledi. Grup baş, grup toplantımızda Sayın Cumhurbaşkanı bilmeyebilir. O, o dönemler top oynuyordu ama ben, Sayın Genel Başkanımızın da olduğu o grup, on iki Eylül öncesinin o hareketli günlerinde üniversitelerin nasıl bir hareketlilik içerisinde olduğunu hep beraber yaşadık. Bu bir sisteme baş kaldırdı. Daha sonra devam etmedi mi? Etti tabii. Kendileri de yaptılar. Başörtü eylemlerini hatırlayın. Her cuma çıkışı yapılan öğrencilerin yaptığı başörtü eylemleri, başörtü takmayan evlatlarımız tarafından da desteklendi. Bu bir demokrasi talebiydi çünkü. Bursa'nın problemleri uzun zamandır devam eden Bursalıların bildiği sıkıntılar aslında. Bursa'nın en büyük sorunlarından bir tanesi kent içi trafik. Bunu hala çözemedi Bursa. Bu sorun içinde bulunduğumuz dönemden içinden çıkılmaz bir hale gelmiş durumda. Gelirken bir daha onu da gördüm. Bu konuda günü kurtarmak için palyatif tedbirler alıyorlar ama bu sıkıntıyı çözmeye yetmiyor. Bursa sanayi, tekstil, otomobil ve metal gibi ekonomide büyüklüğü ele alan yapısıyla da ihracatta çok önemli bir paya sahip şehrimiz. Ama on sekiz organize sanayiyle çalışan Bursa'da bunu devam ettirme adına devletin en ufak bir çabası da yok. Bursa'nın üretim ağının devam edebilmesi için ciddi kamu yatırımlarıyla desteklenmesi gerekiyor. Ülkemizi dışa bağımlılıktan kurtaracak olan Yenişehir Otomobil Test Merkezi yatırımı için bu yılda herhangi bir bütçe ayrılmadı. Bütçede özellikle baktı Bursa Milletvekili arkadaşlarımız bu konuda da dile getirdiler. Konunun sekiz yıllık bir yılan hikayesine dönmesine de yol açtı bu durum. Bursa ile ilgili olarak son olarak söylemek istediğim şu.
Bursa'nın evi diyorum ben oraya. Stadı Timsah Arena ile ilgili. Hala daha bitirilememiş olması ve bizzat Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ın maliyeti bir milyar lirayı aştı dediği stadın maliyeti itibariyle <clears throat> yeni rekorlara koşacak olması kaçınılmaz görünür. <clears throat> Bursaspor'un evi bu stat ne zaman adında yer alan timsah kafasına kavuşacak? Bu sorunun cevabını bekliyoruz. Değerli dava arkadaşlarım, İYİ Parti demokrasi talebiyle yola çıkmış cesur insanların hareketidir. O yüzden demokrasi, az evvel de bahsettim, bizim siyasi hayatımızda vazgeçilmezlerimizin en başında yer alıyor.